Namazın farzları. Namazın altısı içinde, altısı da dışında olmak üzere 12 farzı vardır. Namazın dışındaki farzları. 1. Vakit. Her namazın belli bir vakti vardır. 2. Niyet. Niyetle namaz arasında dünya ameli, mesela yemek, içmek, konuşmak gibi şeyler olmamalıdır. Olursa tekrar niyet edilmelidir. En iyisi, niyetin namaza başlama anında olmasıdır. 3. Necasetten taharet. Görünür pisliklerden temizlenmek. Namaz kılınacak yerin ve elbiselerin temiz olması gerekir. 4. Hadesten taharet. Manevi olarak temizlenmektir. Yani cünüp ise gusül, değilse abdest almaktır. 5. İstikbali kıble. Kıbleye dönmek. Namaza başlamadan Kabe-i Mükerreme'ye yönelmek. 6. Setri avret. Avret yerini örtmektir. Erkeğin avret yeri göbeği altından dizi altına kadardır. Kadının her yeri avrettir. Yalnızca eli ve yüzü avret değildir. Namazın içindeki farzlar. 1. İftitah tekbiri. Niyetin hemen arkasından Allahu Ekber diye söylemektir. 2. Kıyam. Farz namazda gücü yetiyorsa ayakta durmak. 3. Kıraat. Kıraat, Kur'an okumaktır. Yeri kıyamdır. İmama uyan kimseden düşmüştür. Okuması gerekmez. Farz namazların ancak iki rekatında, vacip ve nafile namazların her rekatinde farzdır. 4. Rükû. Eller dizlere dokunacak derecede eğilmek. 5. Secde. Alnın, burnun, ellerin, dizlerin ve ayakların yere değmesidir. Burnun yere değmesi ise vaciptir. 6. Kade-i ahire. Namazın sonunda oturmak. Her namazın sonunda tahiyyat okuyacak kadar oturmak. Kadızade, Birgivi Vasiyetnamesi Şerhi, sayfa 280-285, 15 Haziran Mevlana Takvimi.